Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en büyük, daha doğrusu Türkiye nin en büyük aquaparkındayız.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağız. Tekli tekli kayacağız.
3, 2, 1. Bugün GoPro Hero 8 Black'in su çekimini yaptık ve kaydıraklarda kaymaya çalıştık. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak, kanalıma abone olabilirsiniz. Like basabilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Herkese teşekkürler. Seviliyorsunuz. Sağ olun.